Bu insan değil. Bu insan değil. Bu insan değil.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bu İnsan Değil kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Ee, bugünkü e, sürprizimiz dedik ya, uzun bir aradan sonra Hüddam Mesut kardeşimiz bizimle beraber çekime geldi. Tabii Hüddam Mesut kardeşimize önce bir önce bir e, sürprizimiz var.
Evet.
Tabii ki.
Kuzu.
Kuzu şiş.
Önce tabii çekimlere gelmek için Hüddam kardeşim özellikle kuzu istiyor.
Karnımızı doyurmadan.
Tabii Türkan Şoray kanunları.
Tabii. Ka- Aynen.
<laughs>
Kanunlarımı listeledim. Murat abilere verdim. Ya o işin tabii ki.
Hocam ne diyorsun sen bu konuda?
Vallahi uzun bir süreden sonra Mesut kardeşimiz yine hep beraberiz. Yan yanayız. Ee, çekime doğru gidiyoruz.
Aynen.
Tehlikelere doğru gidiyoruz. Üstad, e, bu konu hakkında düşüncelerin.
Ha, en son bir şey diyecektim. İki cinini kaptırmıştın İfrit'e.
Evet, e, şimdi biliyorsunuz en son videolarda cinlerimizi ne yazık ki kaptırdık kabileye.
Peki yeni cin.
Şimdi gideceğimiz bölgeyi Fatih'te bir Fatma Bacı, Cinci Fatma Bacı diye bir ablamız var. E, o da bizi severek takip ediyormuş. Kendi yeni geldi. Ondan sonra e, bize bölgeyi o tavsiye etti. Oradaki yaşananları.
Peki iki yeni cinin varmış onlar Mesut.
Tabii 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 bize bölgeyi anlattıktan sonra yardımcı olması niyetiyle kendine hizmet eden cinlerinden Sıddık ve Sadık'ı,
Sıddık Sadık.
Sıddık ve Sadık.
evet Sıddık, evet Sıddık ve Sadık'ı benimle beraber bu bölgeye gönderdi.
Şu an yanında.
Yanında mı?
Şu an yanımda değiller. Sürekli gezmiyoruz abi. Ee, bölgeye gittiğimiz zaman onları çağıracağız. Ama e, Cinci Fatma ablamız her türlü bize yardımı sağladı.
Anladım.
Yani bizde nasıl geleceğini, ondan sonra bize hangi konularda destek vereceklerini, yardımcı olacaklarını hepsini kendisi de zaten onlara izah etti.
Anladım. O...
Peki Mesut, karnımızı doyuralım inşallah.
Tabii gideceğimiz, tabii bu gideceğimiz yere gitmeden önce bir karnımızı doyuralım. Ölürsek de aç ölmeyelim.
<laughs> Allah muhafaza.
Tabii canım yani şimdi önce önce yemek dedi.
Allah muhafaza Üstad.
Biz dedik gideceğimiz bölgeden sonra yemek yapalım ama Mesut'un tabii kanunları.
Yok, benim de hakikaten karnım da aç.
Tabii ki.
Yemek yemek.
Ama şimdi bu mangalın yanına bir tane orijinal Diyarbakır karpuzu giderdi abi.
Karpuz bu, bu mevsimde.
İşte ne yazık ki yanımızda yok.
Yani şimdi sen Türkan Şoray kanunlarına bunu da koyma. Bizi diyor Türkiye'de karpuzla arattırma.
Karpuz niye çekti canım? <laughs>
Karpuz niye çekeceğim?
Karpuz olmazsa olmaz abi mangalda.
Senin yazdan gelme bir tadın kalmış ha.
O kar... Tabii, tabii ki abi. Kar...
Vallahi.
Orman, ormanlık alanda karpuz iyi gider abi.
İyi hadi bakalım.
İyi kardeşim, e, o zaman biz yemeğimizi yiyoruz. Arkadaşlar yiyen var yemeyen var, kusura bakmayın, hakkınızı da helal edin.
Aynen.
E, yediğimizi göstermek istemeyiz ama e, video içeriğine bunu da koyalım dedik. E, biraz hani kendi neşe, neşeli anlarımızı, keyifli anlarımızı koyalım dedik, verelim dedik.
Verelim.
Hakkınızı helal edin bu konuda.
Hep korku dolu anlar olmaz.
Kendinize...
Biraz da eğlen eğlenceli anla, eğlenceli anlarımızı da atalım.
Tabii neşeli hallerimiz olsun yani.
Tamam. O zaman biz yemeğimize geçiyoruz. Bölgede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar selamünaleyküm tekrardan çekim bölgesine geldik. Ee, çekim bölgesinden birazdan birazdan bir bilgi vereceğiz. Ee, Mesut kardeşimiz yanımızda. Mesut yemeğini yedin galiba. Afiyet olsun.
Eyvallah abi, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ee, eyvallah abi, hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldin Mesut.
Ee, şimdi Cinci Fatma ablanın bize tarif ettiği cin kavminin olduğu bölgeye gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Ee, kendisiyle en son görüştüğümüzde buradaki yaşanabilecek olayları bize tek tek anlattı. Sadık ve Sıddık isminde iki tane cin.
Yanında mı şu an?
Tabii birazdan çağıracağız abi. Onlar da gelecekler. Ee, her an her şey olabilir dedi. Dikkatli olmanız, olmanızı tavsiye etti. Ee, kendisi de uzaktan yardım edecek. Hatta bu olayları anlattıktan sonra bacağı kırıldı kendisinin.
Sebep?
Yani bu
Ceza gibi hocam düşün.
Ceza.
yani buradaki cin kavmini bana anlattığı için, buraya gitmemizi söylediği için
Ha ceza. E yine ayak kırılması atlatması da çok iyi.
tabii ki şu an
Hocam bazı sırları afişe etmeyeceksin. Bazı sırları afişe edersen
Eğer ki anlaşmalıysa bir de bu kadın.
tabii ki tabii ki cin kavminden kendisine herhalde saldırı oldu. Şu an bacağı kırık durumda. Kendisine buradan geçmiş olsun
Geçmiş
geçmiş olsun.
dileklerimizi söylüyoruz.
olsun tabii. Ee, burası daha önceden izlenen aboneler bilir. Yer altından gelen seslerle eşdeğer. Burası.
Arkadaşlar şöyle diyeyim, yer altından gelen seslerde biliyorsunuz bir defineye sahip çıkmışlardı. Burada da bir define, Cinci Fatma'nın dediğine göre burada da bir define olayı var.
Evet abi.
Sahiplenme olayı var. Şimdi cinler çok sever. Yer altından gelen seslerde biliyorsunuz ertesi sabah kazdığımız çukura tekrar gittiğimiz zaman e, sandığı almışlardı, taşımışlardı.
Bulamadık. Sabahlamıştık orada.
Aynen. Şimdi burada taşımamaları için gerekli muameleleri de yapacağız.
Sabahleyin yok.
Evet.
Evet abi. Gerekli koruma dairesini çizeceğiz.
Tabii. Arkadaşlar hepiniz göreceksiniz. Şimdi çekime geçeceğiz birazdan. Ben size bölgeyi tamamen tanıtayım. Arkadaşlar şimdi böyle pis alanlarda, durgun sularda genellikle kavimlerin yaşadığı yerler.
Evet. En sevdikleri yerlerden biridir.
Yani, yani burada birikim olmuş görüyorsunuz, pis alan. Birikim olan yerlerden uzak durun.
Bir de buralar e, yaşam alanları zaten. Bunu söylemeye gerek yok.
Tabii.
En çok yaşa öyle değil mi Mesut Usta?
Tabii ki abi.
Buraları yaşam alanları. Şurada da bak. Ben şuradan, burası daha önceden bir kazı yapılmış bak.
Yapılmış çökmüş hocam. Aynen.
Burası kazıyı yapmışlar burada daha önceden.
Suyla dolmuş.
Burası bir çöküntü haline gelmiş ve su toplanmış.
Aynen.
Daha önceden kurcalanmış.
Evet abi.
Bunu kurcalayanlar da büyük ihtimalle toplamıştır büyük ihtimalle burada.
Yüzde yüz. Şimdi e, çekim yaptığımız yer arkadaşlar Şile'nin ormanlarındayız. Ama şöyle bir şey var.
Burada insanlar da geçiyor. Piknik alanları da oluşturulmuş.
Evet, uzak alan etraflarda piknik alanları var burada.
Ama işin sırrı burada gece çekim, yani gece, gece kurcalamak. Yani burada bir piknik yapsak herhangi bir sorun olmaz.
Yok, gece bir pikniklerde gibi olaylarda sıkıntı olmuyor. Bu şehir içlerindeki mesire alanlarında da cinlerin sahiplendiği noktalar var ama cinler kimin için geldiklerine bakıyorlar.
Tabii, tabii.
Onlar için mi yoksa onların koruduğu hazine için mi geldiklerine?
Tabii niyet, niyete bakıyorlar.
Üstad niyete göre değil mi hareket ediyorlar?
Tabii ki. Tabii ki tabii ki diğer türlü insanları izliyorlar. Uzaktan izliyorlar. İnsanlar pikniğini yapıp gittiği için herhangi bir musallattı, bulaşmaydı. Tabii ki şu şekilde gece vakti olur olmaz yerlere küçük abdest yaparsanız,
Evet. Besmelesiz en azından
yani besmelesiz davran bir şeyler bırakırsanız bu durumlarda musallat olabilir. Ama onun haricinde gitme niyetiniz daha önemli.
Evet.
Onlar da bunun farkında zaten.
Niyet arkadaşlar. Niyet çok önemli bu konuda. Ee, bakın gördüğünüz gibi bir futbol topu. Yine burada bir, yani orada muhakkak birileri muhakkak bir pikniğini yapmış.
Tabii ki.
Gitmiş.
burada şelale olmuş, ufak su toplanmış.
Evet.
Ufaktan su birikmiş ama biriken yerler hocam iyi değil. Akan sular çok iyi ama biriken yerler her zaman için.
Ben her zaman durgun sulardan korkmuşumdur Mesut Usta.
Tabii.
Evet abi.
Şimdi burada bir kazı, kazı çalışması olmuş hocam. Burası kesin bir şey. Yani görülmüş. Şimdi cinler neden sahiplenmeyi sever? yüz yıl toprak altından e, durduktan sonra belirli olan
Parlak maddeleri sever.
Severler.
aynı parlak maddeleri seviyorlar. Arkadaşlar biz e, çekim bölgesinde araştıracağız. Birazdan e, çekim bölgesinde yaptığımız muamelelerle başlıyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar selamünaleyküm tekrardan. E, geldik bölgeye. Hani bölgede zaten incelememizi yaptık. Şimdi e, Hüddam Mesut şu anda Sıddık ve Sadık'ı yanına çağırdı. Sıddık ve Sadık yanında mı Hüddam Mesut?
Evet abi, Sıddık ve Sadık'ı yanıma çağırdım. Şu an geldiğimiz bölge e, Cinci Fatma ablanın bize tarif ettiği bölge. Lakin Fatma ablanın bize söylediği siyah bir taşın gömülü olduğu, siyah taşın altında cin kavminin sahiplendiği büyük bir şey olduğunu bize söyledi. Bunun da yer tespiti için Sadık ve Sıddık'ı çağırdım. Lakin cin kavmi büyük olduğu için e, kendileri biraz çekinme, çekiniyorlar, korkuyorlar.
Peki Üstad, daha önceden buraların kazıldığını söyledik.
Evet abi.
Burada bir şeyler var mı onu bir sorar mısın?
Evet abi, Sıddık ve Sadık'la e, da çağırdığımda, konuştuğumda şu an bölgeyi detaylı olarak baktıklarında bu görülen çukurda daha önceden insanlar tarafından farklı bir şeyler arandığı söylendi. Lakin tam Ramakkala cinlerin saldırısına uğradıkları için bu bölgeyi bırakarak terk ettiler. Kaçarak terk etmişler. Ee, cinler de onlar gittikten sonra farklı insanların tekrardan burayı keşfedip kazmaması için bu alanı, şu gördüğün ufak alanı Arayı genişleterek içeriye su bastırmışlar.
Dur.
Dikkat ederseniz su hareket etmiyor. Sabit kalıyor. Yanında akan, akan bir su olmasına rağmen hiçbir hareketlilik yok.
Çok sakin ama çok.
Evet, su çok sakin olduğu için burayı fazla kurcalamamak lazım abi. Çünkü burada ne varsa tam detaylı olarak içi, içeriğini söylemiyorlar. Eski dönemlerden mi kaldı yoksa parlak bir şeyi sahiplendiler mi? Sıddık ve Sadık şu an aşırı derecede korku içerisindeler abi.
Korkuyor.
Ben onları telkin etmeye çalışıyorum. Orada Halil Hoca, ben Murat abi olduğunu, onları her türlü dualarla, ayetlerle koruyacağımızı söyledim. Onlar bize bugün burada yardımcı olmaya çalışacaklar.
Peki üstad bir şey söyleyeceğim. Bu Sıddık'la Sadık Müslüman olanlardan.
Evet abi, bunlar Müslüman olanlardan abi.
Peki burayı sahiplenenler?
Burayı sahiplenen cin kavmi biliyorsun Hristiyan oldukları için azılı bir kavim.
He, ondan mı korkuyorlar acaba, çekiniyorlar?
Tabii onlardan korkuyorlar. Çünkü azılı bir kavim oldukları için her insana da zarar verebiliyorlar. Her türlü canlıya, cine de zarar verebiliyorlar.
Peki Mesut Usta, şimdi üstadım biz e, Sadık ve Sıddık'a rica etsem de adım adım mı gidelim? Nasıl gidelim yani?
Abi ben Sıddık'la Sadık'la ufak bir kenarda transa geçeyim.
Tamam.
Ee, ben sen, seni sesli olarak sesli olarak yönlendireyim abi.
Yönlendir beni. Tamam.
Çünkü bana ee, nasıl anlatayım? Sessiz sakin bir yerde olmam lazım abi.
Hı hı.
Hafif güneş görmeyecek yerde olmam lazım. Çünkü kapşonumu da çekmem lazım. Çünkü karanlıkta iletişim.
Şurada yapsan.
Şurada yapabilirim abi. Çünkü kar- karanlıkta iletişime geç evet, karanlıkta iletişime geçmek için rahat olur abi.
Tamam, şuradan yap. Sessiz oluyoruz. Tamam, o zaman sen üstad e, bağlantını yap, kur onlarla.
Tamam abi.
Beni yönlendir ona göre.
Tamam abi, ben kapşonumu çekeyim. Şurada karanlık bir noktada. Sıddık ve Sadık. Sıddık ve Sadık. Korkmayın, gelin. Sıddık ve Sadık hoş geldiniz. Bize Fatma ablanın vaat ettiği yeri gösterin.
Ben hazırım.
Sıddık korkma. Korkma, burada
Hocamla mı irtibata geçiyorlar? Sen mi hocama?
Yönlendirecek beni.
hoca, hocamı ben yönlendireceğim. Sıddık. Sadık sen söyle Sadık. Abi bir adım ileri. Sadık orası mı Sadık? Bir adım daha ileri. Sadık bir adım daha ileri. Sadık. Neyden korkuyorsunuz Sadık? Yönlendirme yapamıyorsanız işaret verin Sadık. Bir adım daha.
Aha.
Hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam, hocam.
İşareti verdiler üstad. Gel, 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 gel. İşareti verdiler. Ne oldu?
Abi iletişime geçiyoruz.
Bak hala duman çıkıyor bak. İşareti verdiler. Bak şuraya çek Murat.
Ben çekiyorum zaten.
Bak hala duman çıkıyor.
Yakından çekiyorum ya.
Hala duman çıkıyor.
Evet abi.
Şuraya kazıyım ben.
Mesut Usta.
Şurayı bir kazıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hala duman çıkıyor.
Evet abi.
Hala duman çıkıyor bak.
Evet abi. Kal.
Hala duman çıkıyor. Bak. Görüyor musun Murat duman?
Hocam istersen ben kazıyım. Bu sefer de benim şeyim olsun.
Duman çıkıyor. Sorun olur mu kazmamda?
Hocam bence çevirseydiniz etrafı.
Ben bir bir saniye abi.
Dur ben bir çember alayım buraya.
Sen buraya bir çemberi al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz genişten al abi çemberi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çemberi genişten al abi çünkü
Allahu la ilahe illa huvel
yaklaşıyorlar abi.
Arkadaşlar çemberi alıyor ki yer değiştirme yapmasınlar diye.
Çember aldım. Yani bu çemberi almamızın sebebi almamaları. Dışarı taşımamaları.
Şey, taşımamalar.
Evet abi şu an şu an yaklaştılar abi.
Hocam ben
Dikkat ediyorsan nefesim de daralmaya başladı.
O zaman çember içinde durmakta fayda var.
Evet abi çember içinde üçümüz de çember.
hocam ben kazıyım istersen.
Gel.
Ama hiçbir yere dokunmayın bak.
Hı-hı.
Hocamla siz isterseniz kazın, ben tutayım.
Kaz bakalım şimdi.
Hocam bir saniye, bir saniye sen al.
Dur.
Orada Karataş çıkınca şurada bir hareketlenme var.
Ha.
Karataş çıktı, bir hareketlenme var hocam. Sen kamerayı tut hocam.
Murat. Sert mi toprak? Ha? Üstad sen bağlantıda kal yine.
Abi hareketlenme çok var abi.
Bağlantıda kal.
Evet abi.
Evet. Var mı çıkan bir şey?
Karataş.
Dumanın çıktığı yere vuruyorsun değil mi şimdi şu an?
Tabii tabii.
Üstad. Kulağın bir yandan orada olsun. Neye geldi o? Bir taş, taş galiba.
Abi bak ses çıkartıyorlar vurdukça. Vurdukça ses çıkartıyorlar. Bak vurdukça duyan gelen sesi geliyor mu?
Taş sesi geliyor. Taş. Bir kütle taş var orada sanki. Dur bismillah.
Göster hocam burayı.
Bismillah.
Bir şey var orada.
Karataş.
Kara taş nerede?
Bak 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 bak. Bak.
Evet, taşı buldu. Siyah taşı üstad buldu.
Evet abi.
Üstad siyah taşı buldu. Ne yapacağız şimdi? Evet.
Abi.
Arkadaşlar siyah taşı göstermeyin.
Aa, siyah taş var. Üstad siyah taş çıktı.
Evet abi, Fatma
Ufak bir taş ama o.
Fatma ablanın dediği gibi siyah taşı bulduk. Dikkat edersen bak orada bir delik oluştu. Şurada bir delik oluştu.
Var var hocam.
Başka taş var mı? Sert bir kütle var orada.
Var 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 var.
Daha da kütle.
Abi taş sadece işaret olarak söylendi.
Hmm.
Altında da.
Taşın altında var. Lakin o kadar kolay kazılmayacak bir yer gibi duruyor.
Ne?
Şimdi Mesut.
Evet abi.
Bence bence buraya gelirken e, şey yapılmalı. Koruma dairesini e, çıkmamamız lazım.
Evet abi, koruma dairesinden çıkmıyoruz zaten.
Bence diyorum ki
Abi koruma dairesinden çıkmamamız lazım. Nasıl yapacağız?
yapmamamız lazım da yoruldum ben. Ben diyorum
Evet, koru, koruma da hem koruma dairesinden çıkmayacağız hem de çıkmadan da olmayacak bu iş.
Ama Murat çıkma çıkma. Murat.
hayır.
Çünkü
Ver sen bana bakayım.
çünkü işareti bulduk biz.
Neredeydi koruma dairesi? Burasıydı.
Şimdi iş, ko, işareti bulduk.
Murat.
Ort, ortalık karışmaya başladı.
Ana bir, ta ana bir taş var. Gel gel.
Of ayağım. Bir saniye bir şey.
Gel.
Ana bir taş var. O kanat altında bir parça daha var galiba onun. Vuruyor ya, keman bir ses geliyor.
Evet abi.
O taşı elle çıkarabilecek misin?
Çıkarırım ya.
Abi o taşı bence hiç ellemeyin. Şu an burada ayağıma da bir şey oldu. Bence hiç ellemeyin abi, bakın. Orada Murat abi bana sorarsan hiç yaklaşma bile.
Ver.
Hiç yaklaşma bile.
Ver.
Allah.
Allah! Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed.
Yaklaşma dedim ben sana, yaklaşma.
Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed.
Sok elini.
Döndür, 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 döndür.
Sok elini. Sok elini.
Döndür.
Sok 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 sok.
Oo. Buraya bak lan.
Var mı bir sıkıntı abi?
Ne var burada? Ne var burada?
Abi.
Ne var orada? Aa, burada alev aldı. Aa, siyahlıklar çıktı. Taşlar çıktı.
Evet abi dedim sana orada deli şeyde.
Eli nasıl yandı abi senin? Eli nasıl yandı? Burada bir şey yok.
Bak bak orada siyah siyah parçalar var.
Tamam hocam orada orada hocam, hocam hiç yaklaşma. Hocam hiç yaklaşma.
Bak siyah parçalar çıkıyor. Bir sürü siyah çıkıyor parça.
Abi bu saatten sonra bakın burası çok karışmaya başladı. Sıddık'la Sadık kaçmaya çalışıyor.
Aa çıktı. Bir taş daha çıktı. Bir taş daha çıktı.
Abi Sıddık'la Sadık ellemeyin diyor.
Aa gör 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 gör.
Orada hocam hocam hocam.
Ellemeyin diyor, bırakın diyor.
Aa taşlara bak. Taşlar burada burada burada. Ne yapayım, çıkarayım mı?
Abi bırakın diyor. Abi
Hocam gelin biraz uzaklaşalım.
He?
çıkartma, bırak abi. Bak abi değişik şeyler çıkmaya başladı.
Hocam uzaklaşalım.
Murat var mı elinde bir şey? Murat.
Hocam ya.
Murat.
Oh.
Usta.
Abi çemberden çıktık. Yeni yeni bir koruma alanı mı çizsek kendimize?
Çıktık çember. Çiz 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 çiz.
Siz hemen abi buraya bir tane koruma alanı.
Mesut, bence koruma alanlarının içeri dışarı çıkmayalım şimdilik.
Abi şu an şey yapalım. Çünkü Sıttık'la Sadık da çok bırakın diye şey yapıyor. Israr ediyor. Az önce ayağıma bir şey geldi.
Arkadaşlar.
Sol bacağıma sanki bıçak saplanır gibi oldu. Ondan sonra senin eli, elini alev aldı. Taşın altında değişik değişik şeyler çıkmaya başlıyor.
Var mı elinde bir şey?
Bu saatten sonrası ölüm gibi duruyor.
O zaman biraz dinlenelim hocam şurada.
Dinlenelim.
Oh.
Şeyde kalamam.
Çukurda.
Şeyde.
Arkadaşlar koruma dairesindeyiz şu anda. Hava kararmak üzere. Bakın burası on beş dakika sonra.
Evet.
Burası daha tehlikeli bir hale alacak Mesut.
Ne yapalım abi?
Bir kontrol, son bir kontrolü yapalım.
Son, son kez ama burada Sıttık ve Sadık diyor ki yaklaşmayın diyor.
Bir ara kaçtılar mı? Ne oldular onlar ya?
Ya Sıddık'la Sadık korkaklar mı yoksa?
Abi gitmek istiyorlar. Abi korkaklarından ziyade cin kavmime karşı iki tane cin çok bir etkisi yok.
Yok yok. Ondan bir şey yapamaz.
Onlar da kendi, sonuçta onlar da ölümlü. Onlar da kendini korumaya çalışıyor.
Biz bir daha bakalım hocam.
Şu an yanında mı lan?
Şu an yanımdalar abi. Şu an yanımdalar ama yanaştıkça beni sıkıştırıyorlar.
Arkadaşlar.
Abi ben fazla yanaşmayayım. Sıttık'la Sadık çukurun, çukurun etrafına çok gelmek istemiyorlar abi şu an. Abi Sıttık'la Sadık çok çukurun etrafında durmak istemiyorlar.
Mesut, o zaman sen çekimi yap.
Abi ben uzaktan size yardımcı olayım.
Tamam. Hocam sen de o zaman ee, şey yap.
Yani ben Sıtı, yani sı,
Peki ben kurcalayayım mı burayı biraz daha yoksa?
abi şu an Sıttık ve Sadık çok sıkıştırıyorlar beni.
Hı?
Sıttık ve Sadık çok çok sıkıştırıyorlar beni.
Bakalım.
Yani burada
Ters tutuyorsun Mesut.
ha, tamam kamerayı ben alayım abi.
Mesut sen, sen de heyecanlandın baya.
Yani elim ayağım titre, titremeye başladı artık. Şuradan ben bir koruma dairesinin oraya doğru yavaşça geçeyim abi.
Murat gidiyor muyuz bir daha?
Ben sizi ben sizi uzaktan çekeyim abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi şeyde
Ayakla vursak nasıl olur bunlar buraya?
abi hiçbir şekilde sokmayın ayağınızı bacağınızı.
Olmaz olmaz.
Abi ben koruma alanının oraya döneyim.
Vallahi bilmiyorum artık hocam, nasıl yapacağız ben de bilmiyorum.
Yani ben
Ayakla kassam olmaz mı?
abi şu an kavim her taraftalar. Şu an sıkıştırmaya başladılar. Koruma alanında delmek üzereler. Şu an koruma alanlarına yani koruma alanına girmek istiyorlar. Zor tutuyoruz. Ne Halil Hoca ne sen. Şu an beni zaten Sıttık'la Sadık gitmeme izin vermiyorlar kendilerinden dolayı.
Peki ben peki ben ne yapayım?
Şu an
Yapacağım bir şey var mı Usta burada?
abi şu an koruma alanı içerisinde bekleyelim. İlla olaya bakacaksak e, Muha, şey Mustafa Murat abi, Murat abiyi şey yapalım.
Tabii. O zaman tamam abicim, ben son kez deneyeceğim.
Ha, Murat, Murat abiyi gönderelim oraya, olmadı.
Çünkü bakın sularda iyice durulmaya başladı.
Arkadaşlar almaya çalıştığım an
Bak tekrar aynısı olacak.
Halil abi sen fazla yaklaşma Halil abi.
Aynısı olacak. Murat aynısı olacak. Al çıkar taşı. Aa yine.
Bak abi gördün mü?
Murat. Yok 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 yok.
Bak gördün mü? Sular bile durulmaya başladı dedim sana. Sular bile durulmaya başladı dedim abi. Bak suların halini görüyor musun? Hiç hareket, akan sular bile durdu.
Abi Murat. Murat iyi misin? Gel çukura, gel çukura, gel çukura. Burada yapacağımız bir şey yok Murat. Bak buraya bak. Bakıyorsun yine bir şey yok. Bak alev alıyor. Alev alıyor. Burada bir şey yok. Yok yok, taşlar da bak. Siyah taşlar var. Hep siyah taş çıkıyor. Bak hala siyah taş çıkıyor Mesut Usta. Bak.
yalnız on dakika kaldı havanın
Bak.
Abi abi kapatalım abi.
kararmasına.
He?
Abi çukuru kapatın diyor. Sıt, Sıttık ve Sadık çukuru kapatın artık diyor.
Kapayım.
Arkadaşlar kavmi gördünüz. Kavmin tehdidi.
Kavim müsaade etmiyor.
Yani şu sadece uyarı bizlere. Bunun daha ilerisi ölüm.
Bunun daha ilerisi abi anlatmak istemiyorum.
Ölüm buradan yani.
Yaşamak hiç istemiyorum.
Şimdi ne yapalım Üstad burada? Burayı gördük, gösterdik.
Abi bu, bu, bu burada yapacağımız çok bir şey kalmadı.
Ama hazine bunun altında var.
Buran, buranın altında da var abi.
Orada da var.
Hemen yanında da var.
Bir de oranın altında var. Yarım bırakılmış bir iş var.
Evet abi taşı...
Bu kara taştan sonrası Allah muhafaza.
Şu an taşımak istediler zaten. Biz koruma alanını çizdiğimiz için kaçıramadılar abi.
Kaçıramadılar.
Kendimiz için çizdiğimiz koruma alanını delmek istediler.
Gelemediler Allah'ın izniyle.
Tabii ki bizi bu bölgeden uzaklaştırmaya çalıştılar. O yüzden en güzel bizim için, e, sağlığımız için çukuru kapatıp geri dönmemiz.
Tamam.
O zaman ne yapalım?
Geri dönelim hocam.
Üstadım.
Abi bu saatten sonra burada geri dönmemiz lazım.
Burada yapacak bir şeyimiz yok burada. En azından e, o abla ismini unuttum ben. E, neyse ha, Fatma ablamızın dediği yere e, söylediği yer gerçekten doğru çıktı.
Fatma, Fatma abla. Cin, Cinci Fatma abla evet. Evet.
Doğru çıktı. E, böyle gibi yerlerde daha da bir yardım almamız lazım. Fatma abla gibi yerlerden, Cemil Efendi gibi yerlerden buralara tam bir donanımla, bilgiyle gelip buranın üzerinde durmamız lazım.
Aynen.
Buraya kalabalık gelinmesi lazım abi burada.
Peki bu e, üstad buraya kazma, kürek, toprakla girersek ne olacak?
Burada kazma kürek toprakla girersek abi hiçbir şey olmaz. Bu ilmi, bu işin ilmi ve bil, bilim yönünden bilgileri olan insanların gelmesi lazım.
Tamam.
Düz kazma kürekle çıkartılabilseydi herkes çıkartıldı. Daha önceden de yaşamış, musallata uğrayıp kaç, kaçmış insanlar var. O yüzden kimsenin böyle işlerle uğraşmasını tavsiye etmiyorum.
Tamam.
Biz evet
O, o uğraşacaklarsa yanına bilen bir kişi.
Arkadaşlar o zaman biz burada bölgeden çıkıyoruz. Kendinize dikkat edin.
biz yani
Bölgeden uzaklaşmak zorundayız.
Peki tamam, yavaş yavaş çıkalım o zaman
Havanın kararmasına hocam beş dakika kaldı. Çıkıyoruz.
hava, hava kararmadan biz bölgeyi
ormandan.
Aynen.
terk etmemiz lazım.
Aynen. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Çünkü bölge terk edilmesi lazım.
Aynen.